Can, gerekli hazırlıkları yapın.
Evet.
Zeynep'i alıp hemen gidiyoruz.
Tabii efendim. Sen git garajdan arabayı çıkar. Kurt Bey'in her zamanki aracı burada kalacak. Sen de benimle gel.
Hah. Zeynep nerede?
Odasında. Ne oluyor Kurt Bey?
Onun bütün ilaçlarını hazırla, buradan gidiyoruz.
Tabii.
Nereye?
Birkaç gün bir yere gitmemiz gerekiyor kızım.
Niye?
Niyesini şimdi söyleyemem. Gitmemiz gerekiyor Zeynep.
İyi tamam. Sen nereye gidersen git, ben burada kalıyorum.
Zeynep, senin de gelmen gerekiyor. Güvenlik için bu gerekiyor.
Niye ama?
Niyesi yok kızım. Hadi git hazırlan.
Hadi kızım.
Zeynep, telefonunu verir misin?
Ne yapacaksın ki telefonumu?
Burada kalacak.
En azından bari Sinan'a haber verseydim.
Ne Sinan'ın ne de başkasının öğrenmemesi gerekiyor kızım.
Soru sorma. Bütün düzenim mahvolsun. İtiraz etme. Emredileni yap. Böyle yaşamaktan nefret ediyorum.
Zeynep'ciğim, telefon. 5 dakikaya kadar kapıda hazır olun. Her şey tamam mı?
Evet efendim.
Şunları da alayım hemen çıkalım. Ali'nin hala neyi ne kadar bildiğini bilmiyoruz. O yüzden bunları burada bırakamam. Ekrem'den bir haber var mı? Ne yapmış?
Müjdeli haberi getirdin mi? Ali öldü mü?
Hayır Uygar. Yaşıyor. Üstelik Vedat da ortada yok.
Nasıl olur? Nasıl olur? Ben onları birbirine kırdırmak için en ince ayrıntısına kadar plan yapmıştım. Nasıl olur? Kurt Bey kesin işe uyandı. Devreye girdi. Planıma taş koydu.
Ne yapacaksın şimdi?
Her zaman bir B planı vardır Sarp. Ali ölecek. Sevda'yı kimse elimden alamayacak.